Selamlar kankalarım. Bugün size yani LGS'ye girecek kankalarıma tavsiye vereceğim. Hadi videomuza geçelim. Kankalarım, bugüne kadarki girdiğiniz deneme sonuçları sizi kesinlikle yanıltmasın. Çünkü bir denemede başarılı olmanız bütün denemelerde ya da LGS'de başarılı olacağınız anlamına gelmez. Ya da kötü olduğunuz denemeler sizi LGS'de başarısız yapmaz. Bu önyargıdan kurtulun. Diğer maddeye. Son güne kadar tekrarlarınızı yapın. Hatta benim nacizane fikrim bir tane not defteriniz olsun. Bütün derslerin işte matematiğin formülleri olsun. Türkçe'de yazım kurallarının olduğu bir defter falan olsun. Hatta okulunuza giderken onları tekrar edin. Yani aklınızda bir köşede kalsın. <laughs> Diğer madde. Ön yargılarınızdan kurtulun. İşte ben yapamayacağım, ailem bana ne diyecek, sınavda işte kötü sonuçlar doğuracağım <laughs> falan, bu şekilde ön yargılarınızdan kesinlikle kurtuluyorsunuz. Çünkü siz yapacaksınız, en iyi liseye gideceksiniz, aileniz de sizinle gurur duyacak her zaman. Diğer madde. Kankalarım, tevekkül edin. Tevekkül neydi? Çalışılan, yapılan bir işi sonucunu Allah'a bırakmaktı. Siz de çalıştınız, çabaladınız bugüne kadar. Bu yüzden tevekkül edip dua etmeyi unutmayın. Diğer madde. Kankalarım, sınava giriş belgenizi, kaleminizi, silginizi, kalem tıraşınızı, kimliğinizi, suyunuzu, maskenizi kesinlikle unutmayın. Hatta bunları birkaç gün öncesinden ayarlarsanız daha iyi olur. İşte sınav günü baba benim silgim nerede, anne kalem tıraşımı getir diye şeyler yaşanmasın. Çünkü o günün stresi farklı oluyor. Bu yüzden bunları birkaç gün öncesinden ayarlamaya dikkat edin. Bunlar önemli. Diğer madde. Kankalarım, sınav günü kesinlikle rahat giyinin. Yani abiyenizi ya da smokininizi giymeye kalkmayın. Ve kahvaltı yapın. Mideniz doluyken daha iyi olabiliyor bazı beyin çalışma aktiviteleri ve rahat giymeyi kesinlikle unutmayın. Bir de ne giyeceğinizi birkaç gün öncesinden yine ayarlayın. Çünkü sabah dolabın başında yarım saat beklemek istemezsiniz herhalde o stresle beraber. Bu şekilde. <laughs> Evet kankalarım, benden tavsiyeler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve tavsiyelerimi uygularsınız. Çünkü gerçekten o gün farklı bir streste olabiliyorsunuz. <laughs> Sakın strese de girmeyin çok fazla. Sorularınız olursa Liseli Atabey'den bana ulaşabilirsiniz. Keyifle sizi cevaplarım. <laughs> Bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.